Merhabalar. Bugün sizinle labne peynir yapacağım. Ben sık sık labne peynir yapıyorum. Ee, kendi peynirimi kendim yapmış oluyorum. Burada iki kilo sütüm var. Normal sütçülerden aldığım sütten bu. Paketli süt değil. Bunu bir güzel kaynattım. Ve e, yoğurt mayaladığımız sıcaklığın biraz daha, bir tık daha üstünde bir sıcaklık gerekiyor. Hafiften elimizi yakması gerekiyor. Şöyle parmağımızın ucuyla bakıyoruz. Ee, ellerimi yıkamıştım tabii. Ve bunu mayalamak için ben mayalıyorum. Süzme peynir kullanıyorum bu şekilde. iki kibrit kutusu kadar, iki kilo için iki kibrit kutusu kadar süzme peynir kullanıyorum. Böyle eziyorum bunu. Güzelce eziyorum. Pütürlük olmayacak. Bununla peynirimizi mayalayacağız. Başka peynirler de kullanabilirsiniz mayalamak için aslında. Ben bununla yapıyorum. Süzme peynirle. Labne peynirimi mayalıyorum. Sütümü kaynatıyorum. Bu şekilde güzelce eziyorum süzme peyniri. Bu şekilde pürüzsüz olmasını istiyorum çünkü. Şöyle biraz sütten ilave edeceğim. Süt e, yoğurt mayaladığımız gibi değil, birazcık daha sıcak. Çok az daha bir sıcaklığı var. Bu şekilde pürüzsüz yapmaya çalışıyorum. Ve evet, mayalama kıvamına geldi peynirimiz. Bakın böyle bir kıvam oldu. Bunu ben şimdi mayalayacağım. Bismillah diyerek mayalama işlemimi yapacağım. Bu şekilde yoğurt mayalar gibi labne peynirimi mayalıyorum. Ziyan etmemeye çalışıyorum tabii. Ziyan olmasın. Temizleyelim. Güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde.
Kapağını kapatıyorum. Ve yoğurt mayalar gibi saracağım. Aynen yoğurt mayaladığım gibi labne peynirimi de mayalayacağım, saracağım buraya. Böyle. Ve on on iki saat arası bekleyecek. Mayalanmak için on on iki saat burada bekleyecek. Bu şekilde mayaladım. on on iki. Tekrar merhabalar. Ee, tam tamına on bir saat beklettim mayaladığım labne peynirimi. Şimdi açıyorum. Bakacağım ve süzeceğim. Süzdükten sonra dolaba kaldıracağım. Kıvamını bulacak. Bakalım. Bakın. Çok güzel bir peynir oluşmuş. Biraz suyunu süzmek istiyorum. Biraz suyunu süzeceğim. Bu şekilde. Sonra bu peyniri karıştıracağım. Böyle karıştırıyorum. Güzelce karıştırmak gerekiyor. Aynen yoğurt mayalar gibi. O şekilde mayaladık. Biraz e, sütü sıcaktı. Şu üzerine almam gerekiyor. Evet. Benim böyle bir bezim var. Çok güzel bir bezdir bu. Ben hep buna mayalarım ve buna süzerim. Süzmeyi bununla yapıyorum. Sonra güzelce yıkıyoruz tabii. Bu arada ben e, yıkadıktan sonra karbonatlı suda bekletiyorum. Bu tarz bezleri sizin de aklınızda olsun. Karbonat e, bütün şeyleri kırıyormuş. Bakterileri. Oluşabilecek bakterileri kırıyormuş. Bunu süzdürüyorum bu şekilde. Böyle.
Ve sıkıyorum. Bu bir gün e, en az altı yedi saat ya da on saat yine ya da bir gün bekleyecek. Ben bir gün bekletiyorum. Suyunu süzecek. Üzerine de biraz bir şey koyacağım. Bir kase olabilir. Kase koyabilirim belki. Yavaş yavaş suyunu süzecek. Kendi kıvamını bulacak. Bu arada şunu da ben göstereyim size. Şu şekilde. Şunu göstermek istiyorum. Bu suyu atmıyorum ben. Bakın böyle bir su. Peynirin suyu bu. Bununla hamur mayalıyorum. Bu süzülen suyla hamur mayalıyorum. Onu da değerlendiriyoruz. Sizin de aklınızda olsun, gerçekten güzel oluyor. Bu şekilde bırakacağım, dolaba kaldıracağım. Dolapta süzülecek. Süzüldükten sonraki halini de sizinle yine paylaşacağım. Böyle dolaba kaldırıyorum. Evet, e, labne peynirimi süzmüştüm ve bez torbaya koymuştum. Tam yirmi dört saat bir gün boyunca buzdolabında beklettim. Üzerine de bunu koydum. Bu benim e, değişmez taşım. Bunu her şeyde kullanıyorum bu taşı. Bayağı ağır bir taş. E, şimdi torbadan çıkaracağız. Bakalım labne peynirimiz ne durumda? Şu şekilde. Evet. Çok güzel bir peynirimiz oluşmuş. Bu arada peynir altı suyunu da göstereceğim ben size. Süzülen suyu. Bakın. Bakın çok güzel. Çok güzel bir peynirimiz oluşmuş. Şöyle süzüyorum. Bir kaba alıyorum peynirleri. Tabii bu işlemleri başlamadan önce her zaman ellerimizi güzelce yıkıyoruz. O yüzden rahatlıkla işlerimi yapabiliyorum. Eldiven kullanmadan. Bakın ben bunu çok güzel bir şekilde çıkaracağım. Bunu biraz sonra süzeceğim kendim. Bakın peynir altı suyu. Bunu da hamur mayalayacağım. Bir kavanoza koyacağım, buzdolabına koyacağım. Buzdolabından alacağım ve hamur mayalayacağım bununla. Bunu ziyan etmiyorum. Ellerimi hemen yıkayayım ve işleme devam edeyim.
Bunu böyle alıyorum. Bakın, kıvamı göstermek istiyorum size. Çok güzel bir peynir olmuş. Ee, bayağı güzel. Katılığı güzel. Yani biz bu şekilde seviyoruz. Siz isterseniz on iki on beş saat de bekletebilirsiniz. Biraz daha sulu olur peyniriniz o zaman, labne peyniriniz. Benimki ben yirmi dört saat beklettiğim için böyle bir kıvamda, çok güzel bir kıvamda, sulanmıyor. Evet, süzmüş olduğum labne peynirlerimi bu şekilde ekmeklere sürdüm. Üzerlerine ceviz koydum. Ee, biraz kekik, biraz pul biber de koyabilirsiniz. Biz bu şekilde seviyoruz. Sizlere de afiyet olsun. Ee, iki kilo sütten yaklaşık dört yüz gram, dört yüz gram kadar, e, labne peynirimiz oldu. Ve sonuç. Siz de yapın. Afiyet olsun.